Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Tuğçe. Bugün öyle burçlardan değil de güzel bir doğal yöntemlerle yapacağımız saç karışımından bahsedeceğim. Tutulma günündeyiz. İkizler Yay ekseninde gerçekleşen böyle yoğun bir tutulma günündeyiz. Kendimize hobi arıyoruz elbette. Böyle bir hobiyle neden bugünü değerlendirmeyelim diye düşündüm. Ben uzun zamandır saçlarımda kullandığım bir terapi yöntemi. Yoksa kimyasal ürünleri kullanmayı çok fazla tercih etmiyorum. Evet, mutlaka kullandığım ürünler oluyor. Ama kendi yaptığım, evde karıştırdığım ürünlerden çok daha fazla verim aldım. Ve gerçekten kesin sonuçlar aldığımı sizlere söyleyebilirim. Bu yüzden evde bulunması gereken birkaç malzemeden söz edeceğim ve sonra nasıl yaptığımıza geçeceğim. Öncelikle mutlaka boş bir şişe ve bunun fısfıs özelliği olursa çok daha iyi olacak bizim için. Fısfıslı ürünlerle saçımıza geçirmek çok daha kolay. Yani yağı saçımıza sıkmak daha kolay olacak. Diğer türlü avuç avuç sürmek oldukça zor diye düşünüyorum. Tabii siz nasıl kolay bir yöntem geliştirirseniz bu size kalmış bir şey. Diğer malzemelerimize geçtiğim zaman çörekotu yağı. Çörek otunu hepimiz duymuşuzdur. Oldukça faydaları var. Özellikle şeker hastaları üzerine de çok faydaları var. Burada çörek otunu kullanacağız. Aktarırken nelerden, hangi noktalarda bizim için faydası olduğundan detaylıca söz edeceğim. Ama bulunması gerekenleri sıralıyorum. Çörek otu. Bir diğer ürünümüz çamterebentin esansı. Yani ben bu boyutlarda aldım. Bunu A101'den almıştım. Mesela A101'de de var, aktarlarda da var. Her yerden bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Alabilmek için hemen hemen her yerde var, evin yakın yerlerinde. Argan yağı kullanıyoruz. Argan yağı da saçlarda oldukça faydası var. Bir diğer yağımıza geliyorum. Bu da tatlı badem yağı. Tatlı badem yağını da kullanacağız. Bir de soğan suyu ve ısırgan otu kullanacağız. Isırgan otunu da aktarlarda kolaylıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. Evlerde de zaten çayını tüketiyorsunuzdur. Bu süreçte bağışıklık üzerine de ısırgan otunun da çok fazla faydası var. Soğan suyu zaten hepimizin evinde soğan mutlaka oluyor. Kuru soğan, bildiğimiz kuru soğanın kaynatacağız. Birazdan suyunu hazırlayacağız ve bunlardan güzel, güzel bir karışım yapacağız ve uygulamasını da birlikte yapacağız. Bakalım neler çıkacak ortaya. Saç karışımına neden girişmek istedim? Çünkü hepimiz evdeyken saçlarımızdaki kırılmaları gözlemledik, dökülmeleri gözlemledik, kepeklenmeleri gözlemledik. Zaman zaman psikolojimize göre de bu etkiler arttı ve güçsüzleşti saçlarımız. Eski gücünü, kuvvetini yeniden elde etmek istiyoruz. Kuaför salonlarına gidemiyoruz. Kimyasal ürünlere çok yoğunlaşmak istemiyoruz diye düşünüyorum. Elbette kullandığımız ürünler var ama ne kadar uzak kalırsak bunlardan hepimizin yararına. Çünkü doğal çözümler varken ve bunlar çok daha kısa sürede etkili sonuçlar elde ederken neden kimyasal O ürünlere para harcayalım ve onlarla saçımızı daha fazla mahvedelim. Bence bunlara karışmayalım diye düşünüyorum. Çok daha güzel yöntemli malzemelerimiz var ve evde bunlarla çok pratik şeyler yapabiliriz. Benim bugün kullanacağım bütün malzemelerin hepsi sizde bulunması gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor ama benim karıştırdıklarımın etkisiyle evet çok daha etkili bir sonuç elde edebilirsiniz. Çünkü ben bunların içerisindeki maddelere ve etken durumlarına göre hepsini araştırıp düşünüp kendimde aylardır kullandığım yağlar bunlar. Onlara göre daha kuvvetli sonuçlar elde ediyorum. Ama atıyorum ki evinizde argan yağı yoktur veya ne bileyim ne olabilir, ısırgan otu yoktur. Bir şeyler eksiktir. Olmaz mı? Olur. Neden olmasın? Eksiktir ama elinizde olan malzemeyle yapabilirsiniz o anda. Önemli maddelerimizi size şöyle sayabilirim. Soğanımız mutlaka olsun, çam terebentinimiz mutlaka olsun ve badem yağımız da olursa çok çok iyi olur. Ama argan yağı ve çörek otu olmasa da olabilir ama olursa tabii ki çok daha etkili bir sonuç elde ederiz. Isırgan otumuz da olmasa da olur diyorum ama olursa yine gerçekten güzel, kepeği de önlemiş vaziyette güzel bir etki ortaya çıkartırız diye düşünüyorum. Ben de öyle oluyor. Güzel sonuçlar elde ediyorum. Çok daha zayıflıyor saçlarınız, zaman zaman esnekleşiyor, çok daha kolay kopuyor, kırılmalar bir türlü geçmiyor ve siz kestirmekten bıkmış bir vaziyet alıyorsunuz ya. İşte bu karışım sayesinde en az haftada bir kez veya iki kez uyguladığınızda güzel, canlı, parlak, gür sonuçlar elde edeceksiniz. Ben bu süreçte de bunu tekrar karışım hazırlamamıştım. Birkaç aydır kullanmıyordum ve dedim ki neden kullanmıyorum? Saçlarımda yeniden bir zayıflama meydana gelmeye başladı. Hazır saç kremlerinden falan kullanıyordum ama onlarla gerçekten güzel bir verim elde edemiyorum. Buna tekrar ihtiyaç duydum ve hazır yapacakken sizlere de bir video çekeyim istedim. Hadi başlayalım beraber. Bir de unutmadan karışımın içerisine mutlaka birazcık zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağının saçta olan faydalarını benim anlatmama hiç gerek yok. Kesinlikle biliyorsunuzdur. Zeytinyağını eksik etmeyin.
Şimdi soğanı 4 parçaya bölüyoruz ve suyun içerisinde kaynatıyoruz. Yani soğanları kullanmayacağız. Sadece suyunu alacağız biz esans için. Burada kimse tereddüt etmesin. Soğan hiçbir şekilde saçta koku yapmıyor ve suyunda koku kalmıyor. Ben özellikle soğan, sarımsak üzerine kokulara takıntılı bir insanımdır normalde. Gerçekten hiçbir şekilde kokusu kalmıyor. Zaten saçımızı uyguladıktan sonra şampuanla durulama yapıyoruz. Hiçbir şekilde soğan kokusu hissedilmiyor. Bunun altını çiziyorum. En çok gelen sorular arasında bu oluyor bana.
Isırgan otum da bu şekilde, yani aktardan almış olduğum pakette bir ısırgan otuydu. Şimdi bundan birazcık alıp suyun içerisine çay demler gibi atacağım. 2 tutam aldım ve suyun içerisine attım. Şimdi onu da güzelce suyun içerisinde kaynamasını, demlenmesini bekleyeceğim. Evet, kaynadıktan sonra aygazı kapatıyoruz ve suları süzdürüyoruz direkt. Kendimize yetecek kadar tabakların içerisine alabiliriz. Şişemize ne kadarlık bir şişe kullanabilirseniz kendinize bağlı bu. Eğer uzun süre kullanmak istiyorsanız daha büyük bir şişe kullanabilirsiniz. Evet, şimdi karışımı hazırlamaya geçebiliriz. Şişemizi elimize alıyoruz ve tabii ki
Hazırlamak için açtım. İlk önce soğan suyumuzdan başlayalım. Şişenin içerisine bir miktar soğan suyundan alıyorum. Yani direkt soğan suyumu şişenin yarısına gelecek kadar dolduruyorum. Yani şişenizin boyutu ne kadarsa yarısına kadar doldurmanız yeterli. Hemen onun üzerine de ısırgan otunu doldurmaya başlıyorum. Bunlar sıvı miktarda olduğu için biraz daha oranlarını daha yüksek dolduruyorum. Yağları daha az koyacağım. Yağların yoğunluğu çok daha fazla sıvılara göre. Onu da üstte biraz yer kalacak kadar doldurdum. Şimdi sıra geldi biraz zeytinyağını eklemeye. Bir miktar zeytinyağı, az bir şey zeytinyağı alıyorum ve üzerine zeytinyağı ekliyorum. Saçta oldukça etkili olacaktır. Şimdi argan yağı ile devam ediyorum. Hemen argan yağımdan çok az. Bu şişede oldukça miktarda yağ var. Ben bu kadar yağ uzun bir süre kullanırım diye düşünüyorum. Çok az bir miktar içerisine doldurdum. Gördüğünüz gibi yağdan birazcık kullandım. Hemen onun arkasından badem yağına geçiyorum. Hemen bir miktar yine badem yağımdan kullanacağım. Bir miktar da badem yağı ekledim. Hemen onun arkasından çamterebentin kullanacağım. Çamterebentin de bir miktar. Ondan da bir miktar. Hatta çamterebentini biraz daha fazla kullanabilirim. Ve son olarak çörekotu yağından koyuyorum. Bir miktar da çörekotu yağı kullandım ve nasıl tam hesapladıysam şişe ağzına kadar doldu şu anda. Hazırlamış olduğumuz karışımı güzelce çalkalıyoruz ve içinde iyice harmanlanmasını sağlıyoruz. Şimdi saçımızı uygulayacağız. Saçımızı iyice taradıktan sonra, yani bunu bir de banyoya girmeden bir saat önce yaparsak iyi olur. Bir saat en azından saçımızda beklemesi lazım. Bir yandan uygularken bir yandan yağlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Çamterebentin yeni saçların çıkmasını sağlıyor. Yepyeni kökler oluşuyor ve saç dökülmesini durduruyor. Saçta güzel bir etkisi var diyebiliriz. Badem yağından bahsedersek, badem yağı saçın nemlenmesini ve sulu kalmasını, yani su ihtiyacını karşılıyor saçın diyebiliriz. Ve bu da saçın daha parlak ve canlı gözükmesini sağlıyor. Daha güçlü, daha böyle dolgun saçlara sahip olabiliriz aslında badem yağıyla. Argan yağının etkilerine geldiğimizde de argan yağı çok daha kolay tarama sağlıyor. Kas katı saçlardansa daha akışkan, kolay taranan saçlar sağlıyor. Tabii ki yine güçlenmesine de oldukça etkili bir yağ. Çörek otunun faydalarını saymakla bitmez. Bünyeye oldukça faydaları var. Ama bu da en çok kepeği durdurmada etkili. Burada kullanma amacım benim kepek etkilerine karşı da bir çözüm olsun diye çörek otu yağını kullanıyorum. Soğan suyuna geldiğinizde soğan suyu saçları uzatıyor. Soğan suyu saçları uzatmakta, yeni kökler oluşumunda çok etkili.
Zeytinyağına geldiğimizde ise zeytinyağı da saç dökülmesini durduruyor, saçı parlak, canlı tutuyor. Ve son olarak da ısırgan otu. Isırgan otu da kepeğe karşı ve köklerin yenilenmesine karşı birebirdir. Saç derisindeki oluşumlarda ve saç derisinin beslenmesinde oldukça çörekotu yağının faydaları var. O yüzden diplere doğru da uygulayabiliriz. Diğer o bakım yağları gibi sadece uçlara uygulamıyoruz. Saçın köklerine de uyguluyoruz. Ben tarak yardımıyla da bunu yaymayı istiyorum. Bir saatte saçımı tutacağım. Daha sonra duşa girip saçlarımı durulayacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim gibi saçlarınızın her tarafına bunu uygulamaya devam edebilirsiniz. Ben bunu komple uygulayacağım ve bekleteceğim. Tabii ki 2-3 saat bekletirseniz daha fazla etkileri olabilir. En az haftada bir uygularsanız da sonuçlarını göreceksinizdir. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Saçlarınızın her tarafına uyguladıktan sonra bir havlu veya bir yazma ile falan saçınızı kapatın ki içeride daha yoğun nem alsın ve korusun. Ben saçlarıma tamamen uyguladım. Şimdi saçlarımı bir havluyla kapatacağım ve bir saat boyunca bekleyeceğim. Daha sonra duşa gireceğim. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım nasıl sonuçlar aldınız? Ben de çok merak ediyorum. Aynı zamanda hatırlatayım. Her uygulamadan sonra çalkalamayı unutmayın. Yağ üste çıkmasın. Sürekli içinde karışık kalsın. Bu çok önemli. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni desteklediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tutulma inşallah hepinize iyi sonuçlar getirir diyorum. Görüşmek üzere. <laughs>